Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Egg Wars'larımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve şimdi hemen buradan merkeze doğru gidelim kardeşlerim. Merkeze gittik. Bum. Bu arada ben oyuna tıklar tıklamaz oyun hemen başladı. O yüzden ne oldu, ne bitti, nasıl oldu hiçbir şey anlamadım. Ben buraları bir upgrade'leyeyim o zaman. Ya buraları ben bir upgrade'leyeyim. Çünkü dönünce ben alacağım. <laughs> Dönünce ben alırım buraları diye düşünüyorum. Evet, tekrardan şuraları da upgrade'leyelim abi. Şimdi şurayı da bir upgrade'lesek mi? Upgrade demeyelim, tamamdır. Bu iki seviyelerden birazcık kasılalım. Şu diğer taraflarda birazcık daha böyle gold vardı, onlardan da alalım. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, öğlen 3 akşam 8'deki canlı yayınlarda gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Birisi mi geldi? Evet, birisi gelmiş. Birisi gelmiş. Evet, birisi gelmiş. Birisi gelmiş de yalnız ben fena vurdum orada. Ben fena vurdum. Yalnız benim 4-5 tane vuruşum tahta kılıçta olmasına rağmen adamın 1-2 vuruşu daha iyi damage götürüyor bizden. O yüzden problemli yani. Şu an oynadığımız oyun gerçekten problem. Yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra buradan evimize dönelim. Ondan sonra tekrardan döndüğümüzde buradaki setlerimizin seviyesini de arttırırız. Ondan sonra merkezi daha rahat alırız. Evet, gidelim abi buradan evimize. Obsidiyen almayacağım. Bizimki orada muhtemelen bayıldı gibi sanki. Ben şurayı şöyle bir alayım. Sonra geleyim abi şunu şöyle alayım. Tamam mı? Sonra bunu da böyle alayım. Sonra sen arka taraftan gidiyorsun, bizi kıracaksın değil mi? Evet, kıracaksın bizi. Evet, geldin kırdın abi. Çok da iyi oldu bence. Çok da harika oldu yani. Müthiş oldu hatta yani. Öyle böyle değil yani. <laughs> Evet, ne kadar da güzel bir şekilde kırıldık hemen ya, değil mi? Evet. Gelelim hemen şunu şöyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Ondan sonra merkeze doğru gidelim artık arkadaşlar. Şimdi dostlarım, bu griler bize gelip gelip duruyor. Grilere hemen mi gitsem yoksa biraz beklesem mi? Grilere hemen mi gitsem yoksa biraz beklesem mi kardeşim? He? Şöyle hemen. O zaman o bize gitti. O bize gitti abi. Tamamdır, o bize gitti. Ben şuradan alt elmamı yiyeyim. O bize gitti zaten. O bizi kırdı. O bizi kırdı şu anda. Ne yapıyoruz? Sen pinkli bir oyuncu olarak nasıl oynayacaksın bu şekilde? Size gitsem nasıl olur? Size gitsem nasıl olur? Pinkli bir şekilde oynuyorsun sen. Şöyle alışveriş yapıyormuş gibi davranayım. Evet. Evet, yani çok eski bir taktik. <laughs> Çok eski bir taktik yani. Bunu oyuncuların yememesi lazım. Bunu oyuncuların yememesi lazım. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi o zaman ne yapıyoruz? Şuradan şu kılıcı, pardon şu kazmayı alsam. Sonra şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Ve birazcık merkeze gitsem iyi olur. Çünkü bu arkadaş bize sürekli geldi. Ve sürekli gelmesinin yanı sıra sanki böyle midi de alacakmış gibi hissettirdi. Pembeler de pembeler burayı aldılar, döndüler o zaman. Değil mi? Evet, pembeyi de kırdı o arkadaş. Pembeyi de kırdı o arkadaş. Dur bakayım bir saniye. <laughs> Evet, harika oldu. Şimdi bir saniye. Ben o zaman merkeze almaya devam ediyorum abi. Ha, bizim takım arkadaşımız yok. Bizim takım arkadaşımız yok şu anda. Evet evet. Takım arkadaşımız yok abi. Dur, birisi buraya geldi. Birisi buraya geldi de o benden kaçar muhtemelen. O benden kaçar muhtemelen. Sen bir çekil bakayım. Önce seni alalım. Önce seni alalım. Evet, sonra seni alalım. Sonra seni alalım, evet. Sonuçta <laughs> aa, bana neler dedi. Bana neler dedi. Vay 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 vay, bana neler dedi. Gri'deki arkadaş bana neler dedi bir görseniz. Neyse ben oraları kapatırım zaten. Sorun değil de. Abo. Neyse. O zaman biz ne yapalım? Şöyle bir setimizi tamamıyla demir yapacağız. Kılıcımızı upgrade edeceğiz. Büyülü altın elma, güç iksiri falan filan o tarz şeylerden alacağız. Ondan sonra gideceğiz. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, öğlen 3 akşam 8'deki canlı yayınlara da gelmeyi unutmayın kardeşlerim. Hey! Oralar benim elmaslarım. Oralar benim elmaslarım. Benim elmaslarım. <laughs> Hayır. Vermem o elmaslarımı. Vermem. Elmaslar benim. Elmaslarımı almam lazım öncelikle. Elmaslar benim. Ben bu elmasları boşuna mı bu kadar upgrade'ledim falan filan. Oo, bir dakika. Biz bu ucuzluk işini bayağı iyi yapmışız. Aslında buralara da yapabilir miyim? Bir dakika dur. Köylüden ben şöyle bir şey yapsam. Ben gitsem köylüden şöyle ucuzluğu daha ucuza basma olayı falan filan var mı? Ucuzluğu daha ucuza basma olayı falan filan varsa onlardan yapayım diyecektim de. Ya çünkü böyle birkaç upgrade'i aynı anda yaparım.
O sayede hemen şey yapmış oluruz. Böyle daha sağlam bir ucuzluk yapmış ve iyi bir şekilde kasılmış oluruz. Yalnız o değil de gerçekten bütün takımlar birbirlerine böyle tak tuk tak tuk tak tuk gidince enteresan bir fight oldu. Aksiyonlu bir oyun oldu. 7 kill almışız bile. Ben ne ara 7 kill aldım? <laughs> Hiç bilmiyorum. Gerçi o pembeyle gri birbirini kovalıyordu da. Önce griyi 3-5 saniye sonra da pembeyi aldım orada. Gri ile fazla sinirlendi. Evet. Şunları şöyle bir alalım. Ondan sonra buradan bir bakalım bakalım. Kaç saniyesi var? 2 saniyesi var. 2 saniye sonra tekrardan çeviririz biz burayı. Ne oldu? Ucuzu daha ucuza basma olayı oldu abi. Tamamdır. Ucuzu daha ucuza basma olayı olduysa o zaman ne oluyor? Biz demirleri mi upgrade diyelim? Ne yapalım ben bilmiyorum. <laughs> Evet, demirleri falan mı upgrade diyelim abi? Demirleri falan upgrade diyelim buradan. Sonra buradan gold'ları alalım abi. Zaten demirleri upgrade demiştim. Birazcık daha upgrade deriz. Diğer taraftakileri de upgrade deriz. Sonra bizim base'dekileri de upgrade deriz. Burada bir yere zümrüt falan düştü. Onu da alırız. Şimdi ondan sonra ucuzlukları yapacağız. Notch Apple'dan alacağım. Güç iksiri alacağım. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz abi. Evet, ne oldu? Oo, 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 iyi, güzel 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 güzel. Bak bunlar güzel. Evet abi, siz de gelin. Tamamdır. Siz de gelin. Tamamdır. Abi harika oldu. Şimdi işte fullenmek için gidiyoruz abi. Sen de upgrade diyelim abi. Heh, tamamdır. Ne oldu? 7 olmuşuz. 64 artı 24 de toplamışım. Bence gayet iyi. Hey hey. Güzel oldu. Şimdi buraları da upgrade'leyebilir miyiz? Yok. 26 tane gold'um var zaten. Daha nereye upgrade'leyeceğim burada? Hatta şunları alsam daha iyi olur benim için. Evet. Bunu getirdik. Bunu getirdik. Kaç buna 5 istiyor. Neyse oralarda upgrade diyemeyiz artık. Yapacak bir şey yok. Şimdi dostlarım. En iyi kılıç. Bu keskinlik olmayanı buraya gönderdik. Keskinlik olanı buraya aldık. Birisi mi geliyor ya? Sonra setimizi aldık böyle, tamam mı? Hatta setimiz tam böyle bir zincir set olsun yedekte diye de bunu da böyle aldık. Sonra ne yaptık biliyor musun? Bir tane pearl aldık mı? Aldık. Yumruk bir yay aldık mı? Aldık abi. Bunu da aldık mı? Aldık. Tamamdır. Her şey yerli yerinde mi? Şu anda yerli yerinde. Pearl'ümüz de burada mı? Pearl'ümüz de burada. Ben büyülü altı elma falan diyordum ya. <laughs> Ben büyülü altı elma falan diyordum. Ne oldu ya bizim büyülü altı elma olayına? Ben büyülü altı elma falan diyordum. Galiba olmadı. Olsun abi, problem değil. Hadi gidelim. 8 tane altı elmamız varmış. Geri kalanları da güzel güzel eşyalardan aldık. Hadi gidebiliriz artık. Ya da dur ya. Onun base'inden alırım ki ben altın elmayı. Çok da problem değil. Değil mi arkadaşlar? Altın elmayı ve güç iksirini onun base'inden alırım. Şimdi arkadaşlar bu kardeşimiz buraları böyle kaplamış. Buraları böyle kaplamış da bu arkadaş şu anda arkamda. Ve kostümü birazcık enteresan. Bu arkadaşın kostümü birazcık enteresan olduğu için ben bu arkadaşın kostümünü size göstermeden keseceğim.
Kostümü birazcık acayip. Kostümünün head kısmında bir problem yok. Kafa kısmında bir problem yok. Kostüm değişik birazcık. Ya bence set alsın da bari en azından kostümü normal gözüksün isterim. Kırdım arkadaşı da. Yani en azından bir set falan alsın da kostümü normal gözüksün isterim. Tamamdır, şu anda bana gitti. Umarım kostüm falan alıyordur. Kostüm aldın mı? Set aldın mı? Heh, set almış. İşte bu, oley. Set almış. O ne ya? Aşağı in. Oley. <laughs> Rakibi kırarken kostümünü size göstermedim. O ara seti yoktu. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Öğlen 3, akşam 8'de 2 tane canlı yayınımız var. Canlı yayınlarımıza mutlaka gelin. Hype puanını da unutmayın videolarımıza. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.